Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ee, I O T uygulama geliştirme eğitimlerimizin ilk videosuna e, başlayacağız e, bu videoyla. Şimdi I O T uygulaması geliştirebilmeniz için bu birinci bölüm, bölüm e, teorik e, eğitim videolarında e, bundan bahsetmiştim. E, bulut bilişim e, hizmeti almanız gerekebilir. Yani bulut hizmeti almanız gerekebilir. E, bunu biz en kolay nasıl yapabiliriz? Biliyorsunuz genelde Arduino üzerinden uygulamalarımızı geliştiriyoruz. Arduino üzerinden gidiyoruz. Bakın, e, Google ekranına Arduino Cloud diye yazdığım zaman şöyle bir sayfa açılıyor. Arduino Cloud'u bakın şuradaki linke tıklıyorum. Arduino Cloud'un bu şekilde açıldığını görüyorum. İşte bu Arduino Cloud aslında bizim I O T projelerimiz için bir e, bulut bilişim hizmeti, bir bulut hizmeti ya da bulut bilişim sistemi e, hizmeti sunuyor bize Arduino. Ve bunu işte belli bir deneme süresi var. Ücretsiz olarak e, bize sunuyor. Bunun dışında bakın farklı şekillerde, bakın burada bir video da var. Arduino Cloud'u anlatan yaklaşık iki dakikalık bir video. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi herkes için bir, yani herkesi düşünerek bir e, uygulama geliştirilmiş. Maker Plan e, burada individual for individual bağımsız olarak çalışmak istediğinizde buradan bir hesap oluşturabiliyorsunuz. School Plan okullar için bir hesap. Bunlar ücretli hesaplar. Bir de for business, yani profesyonel olarak e, sektörde endüstriyel olarak kullanmak isterseniz şirketinizde Enterprise Plan da bulunmakta. Bunlar ücretli. Bunu dediğim gibi ücretsiz olarak da kullanabiliyorsunuz. Ücretsiz hizmetinde, cloud hizmetinde e, I O T uygulamanız için iki tane nesne oluşturabiliyorsunuz. İkiye kadar, e, iki nesne kadar bir hakkınız var ücretsiz. E, ben şu ana kadar bir tane oluşturdum. E, bir tane daha oluşturacağım. Yani iki uygulama yapacağım örnek uygulama olarak. Ancak bunların öncesinde sizin bu Arduino Cloud'a e, üye olmanız gerekiyor. Arduino Cloud'a üye olmanız gerekiyor. Ben tabii şu an üye olduğum için bakın direkt benim bir burada hesabım olduğu için direkt olarak hesabım e, açıldı. İlk Arduino Cloud'u açtığınızda karşınıza şöyle Bring your I O T projects to life quickly, yani I O T projelerinizi hızlı bir şekilde hayata geçirmek için Burada size e, yardım ediyor bu bulut bilişim hizmeti Arduino Cloud. Peki bu Arduino Cloud'a nasıl üye olacaksınız? Dediğim gibi ben önceden üye olmuştum ama size şöyle aşamalarıyla ilgili bir video, ya aşamalarıyla ilgili bir e, anlatımım olacak. Ondan önce bakın Arduino Cloud, yani bu bulut hizmeti ne işe yarıyor? Bulut hizmeti sayesinde arkadaşlar e, biz burada ne yapabiliyoruz? Bakın şöyle slide gösterisi haline de getirmiştim bunu. Arduino I O T Cloud e, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dört Arduino I O T Cloud'un. Bakın bulutumuza biz ne yapabiliyoruz? Masaüstü bilgisayarımızda işte çeşitli geliştirme kartlarıyla bunlardan bahsetmiştik. Arduino Wi-Fi dört, işte Raspberry Pi, E S P seksen iki altmış altı tabanlı Node M C U gibi işte pek çok kartla bu e, buluta bağlanabiliyoruz. Şimdi bu ana sayfayı az önce Google'dan dediğim gibi Arduino Cloud yazdığınızda karşınıza ilk gelecek olan Home, yani ana sayfamız. Şimdi buradan arkadaşlar şöyle bir geri gelecek olursak buradan şu sign in kısmına girdiğiniz zaman karşınıza şöyle bir ekran açılacak. Bu ekranda bakın New Here, eğer burada yeniyseniz Create Your Account, hesabınızı oluşturun. Ben bir hesap oluşturmanızı tavsiye ederim. Hesap oluşturmadan e, uygulamayı, yani bu, bu Arduino Cloud'u kullanmak istiyorum diyorsanız Google hesabınız, Facebook hesabınız, Apple ve diğer başka hesaplarınız varsa onlarla birlikte giriş yaparak direkt olarak bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Ben dediğim gibi şu Create Your Account'tan hesap oluşturmanızı tavsiye ederim. Ben o şekilde yapmıştım. Şimdi hesap oluşturduktan sonra, hesabınızı oluşturduktan sonra e, sign in e, yani bu cloud sistemine giriş yapmanız için bu hesap oluştururken size sizden mail adresinizi ve minimum sekiz karakter uzunluğunda bir şifre oluşturmanızı isteyecek. R K N B R ise burada benim e, kullandığım isim, yani bir takma ad, nickname gibi bir şey. Siz de kendinize göre belirleyeceksiniz. Bu şartları, sözleşme şartlarını okudum, kabul ettim gibi e, Next'e basıyoruz. Next'e bastıktan sonra bakın E, bu Arduino'dan çeşitli mailler almak istiyor musunuz? Yani haberlerin olduğu mailleri almak istiyor musunuz? Buna evet derseniz e, faydalı şeyler gelebilir mailinize. Ben bunu kabul ettim. Daha sonra da buradan Education Professional, ben Education'ı seçtim. Eğitim amaçlı, Professional, profesyonel amaçlı. Burada da işte başka özel teklifleri olursa Arduino'nun bana gönderdiği, bunu da seçtim. Confirm your choice, yani seçeneğinizi, Education mı Professional mı seçenek derken ondan bahsediyor. Onayladıktan sonra arkadaşlar e, hesabınız artık oluşturmuş oluyor ve bu şekilde hesabınıza, bakın hesabınıza bu şekilde e, giriş yapabiliyorsunuz. Buradan işte profil bilgilerinizi, hesabınızla ilgili bilgileri e, değiştirebiliyorsunuz. Evet, burada Arduino Cloud'a e, nasıl üye olacağınızı, Arduino Cloud'un Cloud'a girişi burada anlatmış oldum. E, bir I O T projesi geliştirmeyi de e, başka bir videoda arkadaşlar anlatacağım. Şimdilik bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Arduino Cloud I O T projeyi geliştirmek için gerçekten güzel bir uygulama, kullanmanızı tavsiye ediyorum. Herkese sağlıklı günler, e, iyi çalışmalar diyorum. Diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.